Nefis yemek tariflerinden misket köfteli nohut yemeği. Köftesi için yoğurma kabına iki yüz elli gram kıyma, rendelenmiş bir adet soğan, tuz, karabiber ve bir çay bardağı ekmek içine alarak yoğuralım. Hazırladığımız harçtan parçalar alıp misket şeklinde yuvarlayalım. Tencereye iki yemek kaşığı sıvı yağı alalım. Hazırladığımız köfteleri ilave ederek kızartalım. Üzerine doğranmış bir adet soğan, bir diş sarımsak, tuz, karabiber, pul biber ve kekiği ekleyerek kavuralım. Rendelenmiş iki adet domates ve bir yemek kaşığı salçayı ekleyerek karıştıralım. Haşlanmış iki su bardağı nohutu ilave ederek beş dakika pişirelim. Daha sonra üç su bardağı sıcak su ekleyelim. Tencerenin kapağını kapatarak kısık ateşte on beş dakika pişmeye bırakalım. Yemeğimiz servise hazır. Şimdiden afiyet olsun. Videolu tariflerimizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.